Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seri başlatıyorum. Süper Lig'de ya da PTT 1. Lig'de ya da tüm dünya genelinde hani bu kadro böyle olmasın da böyle olsun dediğim, kendim hani mesela bugün Beşiktaş yapacağız. Ben Beşiktaş'ın kadrosunu böyle yapardım dediğim kadroyu size göstereceğim. İlk bölümümüzde ben Beşiktaş'ı seçtim. İkinci bölümde kim gelir bilmiyorum ama böyle böyle bayağı yapacağım. Evet, isterseniz hemen başlayalım. Ben Beşiktaş'ın kadrosunun bu seneden itibaren böyle olmasını hani isterdim. Tabi yeni gelen oyuncular falan var ama hani böyle olmasını isterdim. Bundan sonra böyle olursa bence güzel olur. Bilmiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Ben kaleye Karius koydum. Mecburuz çünkü Karius koymaya. Başka kaleci yok doğru düzgün. Evet, kaleye Karius koyduk. Hemen yine sol bekimize geçelim. Klasik. Sol bekimiz Caner Erkin zaten. Güzel. Güzel frikik kullanıyor. Orta açıyor işte. Bir şeyler yapıyor. Caner Erkin'i koyduk. Sağ bekimize geçelim. Sağ bekte de Gökhan Gönül. Yine Caner Erkin'le bayağıdır arkadaş. Caner Erkin'le iyi oluyor Gökhan Gönül. Hırslı bir futbolcu. Güzel oynuyor. Gökhan Gönül'ü koydum o yüzden. Evet. İlk stoperimize sağ stopere Vida'yı koydum. Vida güzel bir stoper. Herkes seviyor neredeyse onu. İkinci stopere Vida'nın yanına ve Caner'in ortasına Victor Ruiz'i koyacaktım ama Victor Ruiz'i buraya yazınca çıkmıyor. O yüzden ben de buraya transfer koydum. Buraya Victor Ruiz olarak kabul ediyoruz. Yani burada Victor Ruiz var. Hiç zaman kafanız karışmasın. Evet, isterseniz hemen şu ön libero mu denir? Oraya geçelim. Oraya klasik ben yine Atiba Hutchinson'ı koydum. Senelerdir yine Beşiktaş'ta güzel oynuyor. Evet, isterseniz geçelim. Ve ben şu forvet arkası diyelim şuraya Adem Ljajic'i koydum. Güzel iş yapar orada. Evet, onun sol tarafına geçersek ben ciğersiz N'Koudou'yu koydum. Adam koşuyor, pas veriyor, çalım atıyor, şut çekiyor. Daha ne yapsın? N'Koudou'yu koydum. Ve Adem Ljajic'in sağ tarafına ise Jeremain Lens'i koydum. Ne kadar bu sene iş yapmasa da Beşiktaş'ta ben Jeremain Lens'i koydum ve bunun futbolunu seviyorum. Yani güzel futbol oynuyor. Evet, isterseniz santraforumuza geçelim. İki santraforumuz var zaten. İlkine ben sol santrafora Boateng'i koydum. Beşiktaş'a daha yeni geldi ama yine de güzel işler yaptı ve yapacağını düşünüyorum ben. O yüzden Boateng'i koydum. Evet, son santraforumuza da zaten klasik olan artık Burak Yılmaz'ı koydum. Yani benim 11'im böyle. Kalede Karius, Caner, Gökhan, stoperlerde Vida ve Victor Ruiz, ön libero'da Atiba, sol orta saha diyeyim artık oraya, ne diyeyim. N'Koudou, sağda Lens, ortada Adem Ljajic, ileride iki kişi Burak ve Boateng'i koydum. Hani bu dizilişi değişebilir ama bu takım çok değişmese güzel iş yapar diye düşünüyorum ben.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar. Dediğim gibi bu seri olacak. İlk başta öylesine kafama göre işte Beşiktaş yapayım dedim. Bu sene kötü gidiyor takım biraz. Çok iyi gitmediği için. Dediğim gibi böyle yapardım ben. İnşallah Beşiktaş'a tutunur. Bütün takımlarımız tutunur inşallah. Çekişme olur ligde. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda bir takım yaparız. Hangisini yapacağım bilmiyorum. Dediğim gibi bir takım yaparız işte. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.